Merhaba. Geçtiğimiz günlerde kitaplığımı toplarken uzun zamandır görmediğim bir kitapla karşılaştım. Tam 15 yıl önce aldığım, üniversitede öğrenciyken okuduğum bir kitap. Şimdi kitabı daha da fazla beğendim. Yani bu yaşımda kitap bana daha da fazla hitap etti. Hangi kitaptan bahsediyorum? Gülse Birsel, Yolculuk Nereye Hemşerim? Gülse Birsel hayatımıza Gak ile girdi ve Avrupa Yakası'ndaki Aslı karakteriyle bence hayatımızda artık vazgeçilmez bir yere sahip oldu. En son paragrafı okumak istiyorum. Ne yazık ki cep telefonu mesajları sinirime dokunuyor. E-mail'i ne kadar seviyorsam cep mesajı atma mecburiyetine de o kadar gıcık oluyorum. Hayatını yazarak kazanan biri için yer çok dar bir kere. Gibi devamı da var. Eğer merak ettiyseniz ve ilginizi çektiyse bu kitabı alıp okumanızı tavsiye ederim. Ben de bu Gülse Birsel'in burada yazdığı hemen hemen bütün konularla ilgili aynı şeyleri, benzer olayları yaşamışımdır ve aynı şekilde düşünüyorum ama özellikle düğünler, kuaför ve telefon mesajları, cep telefonuyla aranma konusu en favori konularım arasında. Hepimizin yaşadığı şeyler ve hepimizin muzdarip olduğu durumlar ama Gülse Birsel bunlara bile pozitif bir yaklaşımla ele almış ve bizi kendi has üslubuyla güldürmeyi başardı.